Bunun üzerine vallahi dedi, ağlayışım ne elden giden bir nimetten ne de zamanın zulmündendir. Belki ilmin ve ilim uğrunda çalışmanın inkıraz bulmasından, ilim güneşlerinin aylarının kaybolmasındandır. Ona sordum. Bu hükmü vermene hangi hadise sebep oldu? Hangi mesele zihnine saplandı da ilim adamlarının gitmesiyle heyecana düştün? Abasının yeninden yazılı bir kağıt çıkardı, anası ve babası adına yemin ederek, bunu dedi en derin bilginlere gösterdim. Otsuz ve ağaçsız bir dağ gibi donup kaldılar. En üstad kişilerden öğrenmek istedim, mezardaki ölüler gibi dilsiz oldular. Bunun üzerine bir de bana göster dedim. Belki sana bir cevap verebilirim. O, maksadımdan ne kadar uzaksın dedi. Fakat hedefe isabet eden ne kadar ok vardır ki onu atan adam ok atmakta usta değildir. Sonra kağıdı bana verdi, İçinde şu şiir yazılıydı. Ey zekacı arkadaşlarından üstün olan ve belki bir eşi daha bulunmayan fıkıh üstadı! Anlaşılması her din alemini hayrette bırakan ve zorluğundan ötürü her kadıyı acize düşüren bir mesele hakkında bana fetva ver. Ey bilgin! Anası ve babası bir, hür, müttaki ve Müslüman bir kişinin kardeşi ölüyor. Ölenin karısı, bir de karısının şeksiz şüphesiz öz kardeşi vardır. Kadın mirastan hissesine düşeni alıyor ve geri kalan miras şeriatça karısının kardeşine geçiyor. Ölenin kardeşi mirastan mahrum oluyor. İşte bu hakkında ayet olan ve hiçbir şüpheye yer bırakmayan meseleye dair bize tatmin edici bir cevap ver. Şiirini okuyup da şöyle bir gözden geçirdikten sonra, bu hususta dedim tam adamına düştün. Meselenin tam ehlini buldun. Yalnız benim içimde açlık ateşi yanıyor. Akşam yemeğine muhtacım. Önce bana şöyle rahat bir yer hazırla da sonra vereceğim fetvayı dinle. O bunun üzerine, şart hususunda insaflı davrandın, haksızlık yapmadın dedi. Hadi benimle beraber eve gel de istediğin şeye kavuş, sana gereken ikramı göstereyim. Allah'ın buyruğuna uyarak onunla birlikte evine gittim. Beni tabuttan daha dar ve örümcek ağından daha çürük bir eve soktu. Yalnız şu var ki ahlakının iyi oluşu yerin darlığını unutturuyordu. Alınacak nefis yiyecekleri ve ziyafet hususunu benim reyime bıraktı. Ona iştah açıcı bir bineğe binmiş güzel bir süvari ve bir de zararlı olan arkadaşıyla birlikte faydalı bir dost isterim dedim. Uzun boylu düşündükten sonra zannederim ki dedi hurmayla ağız sütü istiyorsun. Evet dedim. Yalnız o ikisini murad etmiş, yalnız onlar için yorulmuştum.
O hızla kalktı ve sonra öfkesinden ateş püskürerek tekrar oturdu. Allah seni doğruluktan ayırmasın dedi. Belki doğruluk bir şeref, yalan da bir hastalıktır. Sakın peygamberlerin sıfatı ve evliyaların ziyneti olan açlık seni yalancılar güruhuna katmasın. İmanın bağdaşmadığı bir huyla ahlaklandırmasın. Soylu bir kadın aç kalır da süt analıktan ekmek yemez. Muzlar kalsa da fuhşa yanaşmaz. Bununla beraber ben sana eksikli de değilim. Aldatmana göz yummam. Kepazelik meydana çıkmadan ve aramız bozulmadan sana hakikati açıkça bildirdim. İşin sonunu düşünmemezlik etme, sakın yalan söyleyeyim deme. Onu şöyle teskin ettim. Faizi haram ve ağız sütünü helal kılan Allah'a yemin ederim ki ne yalan söyledim ne de sana olmayacak bir iş teklif ettim. Az sonra işin aslını anlar, hurmayla ağız sütü ikram ettiğimde memnun olursun. Bunun üzerine sözü tasdik edilen bir adam gibi ferahladı ve hızla kalktı. Çarşıya gitti, çok geçmeden hurma ve ağız sütüyle ağır ağır geldi. Yorgunluktan suratını asmıştı. Getirdiklerini minnet eder bir tavırla yanıma koydu. Ağız tadıyla yemek için onları birbirine karıştır dedi. Ben iştahla kollarımı sıvadım ve obur bir fil gibi saldırdım. O öfkeli bakışlarla bana bakıyordu. Az kalsın hiddetinden tıkanıp kalacaktı. Nihayet her ikisini de yedim bitirdim, silip süpürdüm. Onlardan eser bile bırakmadım. Beyitlerin cevabı ve geceyi nerede geçireceğim hususunda düşünceye dalmıştım. O hemen kalktı ve hokka kalem hazırladı. Karnını doyurdun dedi. Hadi artık cevabı yazdır. Yok eğer beceremeyeceksen yediklerinin tutarını öde. Ona bende yalan yok dedim. Hadi yaz, yardım Allah'tan. Sonra şu şiiri yazdırdım. Sorularını muammalı yapana de ki, ben onun gizlediği sırları açarım. Şeriat mirasta ölenin karısının kardeşini babasının kardeşine üstün tutuyor. Şöyle ki, bir adam karısının anasını rızasıyla kendi oğluna alıyor. Bunda şaşılacak bir şey yoktur. Sonra oğlu ölüyor, gebe kalan karısı aile halkını sevindiren bir oğul dünyaya getiriyor. Bu çocuk hiç şüphesiz o adamın oğlunun oğlu ve karısının kardeşi oluyor. Öz torun dedeye daha yakındır ve mirasta adamın kardeşinden önce gelir. Bunun için adam ölünce karısı mirasın 8'de birini alıyor, geri kalanı da oğlunun oğluna düşüyor. Kardeşi ise mirasa giremiyor. Biz ona sana ağlamak yetişir diyoruz. Al benden sana bir fetva ki her kadı ve her fakih ona uyar. Ebu Zeyd sözüne devam ediyor. Ona cevap verdikten sonra işin doğrusu anlaşıldı mı dedim. Bana Gece karanlığı basmadan hadi ailenin yanına, seli geçmek için paçaları sıva dedi. Ona şu niyazda bulundum. Ben burada gurbetteyim. Beni barındırmak çok büyük sevaptır. Hususiyle karanlığın iyice bastığı, bulutlar arasından gök gürültüleri işitildiği bir gecede. O dinlemedi. Hadi Allah selamet versin. Nereye istersen git. Gece yatarım diye hiç umutlanma. Onun bu kabalığına, bu kadar geniş yerlerin varken niçin böyle söylüyorsun dedim. Bu sözüme şu bahaneyi buldu. Ben senin önüne konalı nasıl yediğine, onu nasıl silip süpürdüğüne dikkat ettim ve anladım ki sen idaresini düşünmez, sıhhatini korumaz bir adamsın. Çünkü böyle oburca yiyip karnını şişiren bir kimse sonunda ya müthiş bir mide hastalığına yahut hazımsızlık neticesi ishale tutulur. Şimdi Allah aşkına benden vazgeç ve sağ olduğun müddetçe beni rahatsız etme. Hayat ve ölümün hakiki sahibi olan Allah'a yemin ederim ki senin için benim yanımda gecelemek yoktur. Artık yemini işitip bir belaya çattığımı anlayınca istemeye istemeye evinden çıktım. Canım çok sıkılmıştı. Gök yağmurunu olanca hızıyla üzerime döküyor, karanlık etrafımı sardıkça sarıyordu. Köpekler bana havlıyor, kapılar yüzüme kapanıyordu. Nihayet talihimin yaver oluşu beni sana getirdi. Şimdi ona bu lütfundan ötürü çok müteşekkirim. Ben ona seninle buluşmak benim için ne kadar iyi oldu dedim. Sonra hikayeler, fıkralar anlatmaya, güldürücü, ağlatıcı şeyler söylemeye başladı. Tan yeri ağarıncaya, sabah ezanı okununcaya kadar anlattı. Sonra namaz için hazırlandı ve bana vedaya geldi. Onu göndermemek istedim ve misafirlik 3 gündür dedim. O kalamayacağına dair yemin etti. Israrımı dinlemedi. Sonra kapıya gitti ve çıkarken şu şiiri okudu. Sevdiğini ayda bir günden fazla ziyaret etme ve bunu artırma. Hilalin görülüşü ayda bir gündür. Sonra gözler ona bakmaz olur. Haris İbni Hemmam diyor ki, onu çok üzgün bir kalple uğurladım ve keşke dedim bu gecenin sabahı geç olsaydı. 16. Makame Mağribiye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, Mağrib mescitlerinden birinde akşam namazında bulunmuştum. Farzı cemaatte kıldıktan sonra sünneti de eda ettim. O sırada gözüme bir köşeye toplanmış olan arkadaşlar ilişti. Bunların hepsi de temiz kalpli kişilerdi. Konuşuyorlar, hararetli hararetli mübahese ediyorlardı. Bir kelime olsun faydalanır yahut edebiyata dair bir bilgi edinirim diye bir tufeyli çabukluğuyla hemen yanlarına gittim ve onlara şu teklifte bulundum.
Maksadı meyve toplamak yahut karın doyurmak değil de yalnız gece sohbetinden istifade etmek ve güzel güzel fıkralar, meseleler dinlemek olan bir misafir kabul eder misiniz? Onlar ellerini dizlerinden çözerek beni merhaba, merhaba diye aralarına aldılar. Daha bir şimşek çakışı ve korkak bir kuşun gagasını suya daldırıp çıkarışı kadar bir müddet oturmadan yanımıza dağarcığı omuzunda bir seyyah geldi. Bize selamun aleyküm dedi ve iki rekat tahiyye-i mescit kıldıktan sonra söze başladı. Ey irfan ve fazilet sahibi olanlar! Biliyor musunuz Allah'a yaklaştıran işlerin en makbul olanı bu darda kalanları feraha çıkarmak olduğu gibi, kurtuluş çarelerinin en başta geleni de ihtiyaç sahiplerine elden gelen yardımı yapmaktır. Beni sizin yanınıza getiren ve bana sizden yardım görmeyi mukadder kılan Allah'a yemin ederim ki ben, çok uzak yollardan gelen ve aç kalan sabilerine elçi olan bir adamım. İçinizde merhametli bir kişi yok mudur ki bizleri açlık ateşinden korusun?